Sustum. Sustum susmaların en acısıyla. Sustum. Unuttum adını bile. Ki en zoruydu unutmaların. Sahi ne zaman, nerede ilk kez kaçamak öpüşmüştük? Unuttum. Sustum. Şimşekler öfkesidir kirlenen beyaz bulutların ve hüzünle ağlayışıdır yağmurlar. En son ne zaman ne için ağlamıştık? Unuttum. Sustum. Ne zaman niye çıkmıştık afişe? Ne yazmıştık karanlık gecede? O upuzun duvarlara özene bezene, sokaklar ve caddeler boyu aydınlansın diye gelecek. Sahi ne yazmıştık unuttum. Sustum. Kapkara kabaran bir deniz gibi takıp peşime rüzgarları. Gemiler ceviz kabuğu, limanlar tarumar, öfkem kıyıları yalar. Sustum. Yan hücrede biri şarkı söyler, diğeri inler, bir çığlık duvarları deler. En son ne zaman, hangi şarkıyı söylemiştik? Unuttum. Sustum, gözlerimde zifiri bir bant. Tabanlarım bana asi, kollarım benim değil artık. Kalbimin en derininde saklı hüzünlü yüzün. Kulaklarımda dağların uğultusu. Sustum. Kime ne söylemiştim? Unuttum. Sustum. Bugün Ermeniyim, yarın Kürt. Ertesi gün Yahudi, Süryani olacağım. Sonra bir cemevine girip semah döneceğim. Bir ateistle bir meyhanede derin mevzularla demlenip gerçeğini bu dünyada kuracağız cennetin ve çingenesi olup o cennetin tadını çıkartacağız en güzel eğlencelerin. Hiçbir önemi yok artık. Unuttum etnik kökenimi. Sustum.